AZ Alkmaar maçından önce gece alemlerine düştün Okan.
Hayda.
Bacak kadar boyun var, türlü türlü uyum var Okan dedim.
Neler söylüyor Sinan abi?
Sen Alkmaar'a gitmeden önce 3 gece önce gece batakhane bir kulüp belki de bilmiyorum nerede olur.
Değil hocam, batakhane değil ya. Restoran doğum günü.
Bir dakika, bir müsaade.
Restoran hocam çok
Ya sen de ne yapıyorsun ya?
Hay Allah'ım.
Ya restoran doğum gününde ya.
çok seçkin, çok özel. Bütün aile
Batakhane diyor Sinan abi.
Müsaade edin.
Ya yapma hocam ya.
hocam aile gidiyor oraya ya.
Müsaade edin.
Ya insanlar hocam doğum günü ya, yapma sen de.
Beyler Galatasaray. Müsaade edin.
Aile gidiyor hocam oraya.
Müsaade edin.
Okan'ı da yerden yere vurdun ya.
Müsaade edin.
Bravo Sinan Engin.
Allah Allah ya.
Abi ben onu anlamıyorum. Beni niye konuşturuyor?
Hocam yanlış konuşuyorsun.
Niye?
Seni kesmiyoruz.
Özür dilerim. Onlar müsaade
Batakhane değil. O
Aile gidiyor
et.
bir hocam futbolcunun doğum gününe gitmişler.
hocam oraya.
Ben müdahale ederim böyle konuştuğun için.
Anladım, müsaade et. Beyler.
Seni hocam seni doğru yönlendiriyorum ben.
Aile gidiyor çünkü.
Müsaade eder misin?
Bir restoran burası.
Batakhane diyor, batakhane, batakhane diyor.
Müsaade eder misin? Gece saat 11'de yağmur yağarken deri ceketi çıkarttığı vakit omuz başını Mertens birini öpüyor. Böyle bir alemde 11'de gidiliyorsa o...
Ya sana ne?
Ha, anlatıyorum.
Ya bize hocam bunlar.
Bir dakika.
Hocamla batakhane hatıraları.
Ben de yorumu yapıyorsam sana ne? Devam ediyorum. Bir dinle, dinle. Ne dedim ona? Okan alemlere düştün. Bir, Perşembe maçın varsa Hollanda'da. Çarşamba gidiyorsan pazartesi gecesi 11'de bir kulübe gidip herhalde 11'i 5 gece gitmiyorsun.
O başım of.
2'ye 3'e kadar orada marjinal. Vallahi hiçbir lokantada gel atlette gidip de sen benim bu ömzümü ottun mu kovarlar.
Aa, marjinallik.
Bak bizim çocuklar orada adamı.
Ya bunlar arkadaş hocam.
He?
Arkadaş. Sen beni gelip öpmüyor musun?
Ben seni niye öpüyorum? Ben yanağından öpüyorum ama ben seni koltuk altından öpmüyorum Sinan.
Ya koltuk altından öpüyor arkadaşın.
İstiyorsan öpeyim Sinan.
Hocam şurasını öpüyor çocuğun ya.
<laughs> Olur mu öyle
Ya
Hocam
şey?
hocam bunlar arkadaş
Ben
Rasim'e bak, Rasim'e.
kardeş.
sevmem böyle şeyleri.
Hocam bunlar kardeş.
Rasim'e bak Serkan.
Yapma. Bu doğum günü partisi, izin günü.
Aa, onun için devam ediyorum.
Yapma. Ha.
Onun için Alkmaar içinden geçti. 4 oldun.
Hocam bu adamın Mertens'in, Torreira'nın Mertens'in koltuk altını öpmesiyle AZ Alkmaar maçının ne ilgisi var?
Ne alakası var?
Ertem sen böyle Rüştü'yü öper misin?
Performansının.
Ulan
Performansı.
Ben Rüştü'yü her yerinden öperim.
işinize gelince muhafazakarsınız.
Tabii ki Rüştü.
Allahsız Ertem sana söylüyorum.
Ben Rüştü abiye çok selam.
İşine gelince muhafazakarsın.
Hocam ne biçim laf o Allahsız Ertem ya.
Bu
Hocam adamlara batakhane diyorsun, sen burayı batakhaneden betere çeviriyorsun. Allahsız Ertem.
benim için 10 müsaade et.
Benim Allah'ım da var, kitabım da var hocam.
Müsaade.
O anlamda
Benim için.
Allahsız Ertem ne biçim bir laf bu ya?
söylemedi ya.
Ne oluyor oğlum, tıkandı.
Müsaade eder misiniz?
Tıkandı. Allahsız Ertem diyor. Bu nasıl bir söz?
Oğlum gülme krizi öleceksin lan.
Yani o şey anlamda.
Öldü.
Yani o şey anlamda vicdansız.
Allahsız Ertem. Ya savunma savunma.
Vicdansız Ertem. Oğlum
Allahsız kelimesi ne kadar kötü bir
Çok çok ağır bir laf
kötü ama işte ben diyorum ki
kelime.
hocam. Lütfen özür dile
Ağır.
abi vicdansız anlamında söylüyorum.
hocam.
Hayır şu tamam ya anlıyorum Abdülkerim abi ya.
Hani evet ama yani
Ben
Bir dakika. Ertem ayrıca insanların yaşam tarzı çok saygılıdır.
anlıyorsun ama
Hiç ben Ertem'in muhafazakarlık edebiyatı yaptığını görmedim.
her yaşamada şey değilim yani, o kadar da değil. Ben senin gibi değilim o konuda.
Beyler, beyler, bir erkek.
Aa, sen
Yani bir dakika.
Beyler, beyler,
de bana mı döndün kardeşim?
Rasim dur. Hoca bir
Hayır hayır.
beyler, beyler,
şey diyor, hoca bir şey diyor.
Dur, koltuk altı moltuk altı.
beyler ben yobaz falan değilim.
Sen koltuk altını öper misin? Öpülmez. Adam haklı.
Öpmem abi, niye öpeyim?
Müsaade eder misin?
Ahmet Çakar haklı, alkışlayın çocuklar.
Öpmem. Öpmem de bunun AZ Alkmaar maçıyla ne ilgisi var? Biz
Peki
Anlatayım.
Mourinho'nun basın toplantısında...
Rüştü.
Rüştü abi canımdır ya, çok severim.
Rüştü.
koltuk altı da giriyor o her yeri.
Her yerinden öperim.
Demek ki koltuk altı da girer.
Ya her yerinden öperim. Sen anlamıyorsan kim anlayacak ya? Ne alakası var ya?
Her yerinden öperim. O anlık söylenmiş bir laftır.
Ey Türk milleti.
Mecazdır. Doğru mu?
Tabii ki.
Koltuk altını bağlar mı o laf?
Tabii ki.
Her yeri dediğine göre.
Tabii.
Eğer laf sen dersen bağlar.
Ey Türk milleti, bir dinler misin? Ya bir dinle be oğlum.
Her yerini bağlar.
Ya Rasim otursana, niye kalkıyorsun ya?
Rasim.
Dünyanın her ülkesinde gece saat 11'de gidilen restoran, bar, gece kulübü günah yuvasıdır.
Rasim büyük.
Aa!
Bir dinle, bir dinle.
İran devrim muhafızı Ahmet Çakar.
Bir dinle, bir dinle.
Bunu Cübbeli Ahmet konuşuyor ya.
Cübbesiz Ahmet Hoca.
Dur bir dakika dur.
Allah kahretsin sizi ya.
Cübbeli Ahmet Hoca konuşuyor ha.
Dur. Dur bir dakika.
Bak müsaade edin.
Ahmet Çakar değil, Cübbeli Ahmet.
Ben yobaz değilim.
Cübbesiz Ahmet.
Dur bir dakika.
Zaman zaman lanet olsun. Alkol kullanan, alkol sağlığı ağır zararlıdır. Sigara içen, sigara insan sağlığına ölümcül zararlıdır. Söylüyorum. Gece 11'de gidiyorsan kadın erkek oraya giden kızlara kimse kızım derken iyi niyetle söylemiyor. Bir futbol takımı gece 11'de başlarında bizim Okan gidiyorsun, yağmur yağıyor gece böyle.
Hocam cinsel bir ortam mı vardı?
Ya bir dur be, kesme evladım canım. Orada erkek erkeğin omuzundan öpüyorsa, alo senin oğlunu birisi omuzundan öpse gece bak.
Şakadır hocam o.
Aa!
Bak öperim bak, Ertem çıkartır soydurur öperim, utanırsın.
Aa, neler söylüyor bu yayın?
Hocam bir dakika bir dakika. Benim oğlumu karıştırma.
Bu yayın.
Benim oğlum öptürmez öper hocam.
İster miydin?
Yani
Ne?
Ya
Ama ben kimseyi öptürmem.
abi bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ne alakası? Hayır hocam bir şey söyleyeceğim.
Devam et. Pek senin oğlunu kaldım ki.
Seni diyor.
Hocam bir dakika hocam, bu adamın bir tanesi Belçikalı, bir tanesi
Tekrar söylüyorum.
Uruguaylı.
Uruguaylı.
Uruguaylı Belçikalı'yı öpmez mi?
Ya hocam ne alakası var? Hocam bu konuda Okan Hoca'yla ne ilgisi var o onu öptüyse?
ya kültürleri farklı. Kültürleri farklı.
Ne alakası?
Daha ağırını söyleyeyim mi? Daha ağırını söyleyeyim mi?
Bu ne ya?
Daha ağırını söyleyeyim mi?
Cübbeli Ahmet Hoca.
Buyur Ahmet Hoca.
Dünyanın...
Ne çalıyor ya bu?
Ya ne çalarsan...
Ahmet Hocam buyur.
Gel hocam.
Dünyanın her ülkesinde...
Kim ne çalıyor? Kim çalıyor lan bunu?
Ahmet Hoca.
Bu ne oğlum?
Dünyanın her ülkesinde 11'den sonra gidilen bar, gece kulübü ağır günah yuvasıdır.
Ne çalıyor ya bu? Ne oğlum bu?
Hocam yemeğe gitmiş arkadaşlarıyla.
Müsaade et.
Doğum günü partisi ya.
11'den sonra yemek falan olmaz.
Hocam doğum günü.
Devam ediyorum.
Hocam Olcay Dikici diyor ki ne alakası var?
Devam ediyorum.
Evet.
Oraya gelen gencecik kızların annesi babası 3'lere 4'lere kadar uyumuyor. Kızımızın başına ne gelecek diyor. Bu alkol öyle bir pisliktir ki
Aa.
Hocam hepsi evli futbolcularla ya.
tüm günahların
Hocam o gidilen mekanı ben çok iyi biliyorum. Oraya herkes ailesini, çoluğunu çocuğunu götürüyor.
hadi ya 11'den sonra aileyle gidilmez.
Hocam tanıyorum, gel götüreyim seni hocam.
Bırakın bu işleri.
Abimizin, arkadaşımızın, dostumuzun yeri.
Daha söyleyeyim mi?
Cübbesiz Ahmet Hoca'yı atar mısın?
Galatasaraylı futbolcular da öyle yere gitmezler bahsettiğin yerlere.
Hocam
Müsaade et.
Sen Galatasaray'ı ne yaptın hocam
çok güzel bir dükkanda
Beyler bizden
ya?
bir doğum günü partisi yapıldı. Ya
Allah Allah.
ben
bunun Okan Buruk'un oraya gitmesinin takımı AZ Alkmaar'a yenilmesine ne alakası var?
alakası var.
Ya az uyumuşlar, az uyurlar.
11'de gidip de 3'e kadar orada, muhtemelen 3'e kadar orada portakal suyu ve süt içtiniz.
Yorulur mu? Yok.
3'te 4'te geldiniz, hemen uyudunuz. Efendim, ertesi gün idman ve yol. 4 oldunuz, 4. Akbar gitti.
Hocam portakal suyu içseler zaten omuzları falan öpmezler.
Devam ediyorum. Beyler portakal suyu içince, süt içince birbirinizin çıplak omuzlarını öpmek gibi bir durum.
Yani, tabii.
Beyler ben yer miyim bunları? Bak bir kulak
Verseniz o görüntüyü.
Ertem neler söylüyor
Hocam
arkam kalmış.
burada?
bir şey yok ya.
Bir kulak arkam kalmış.
<laughs> Rasim Çaban kim çalıyor dedim Rasim Çaban.
Ben çalıyorum.
<laughs>
Bir kulak arkam kalmış. Tekrar söylüyorum, kimse üzerine almasın ya da dünyadaki herkes.
Rasim Çaban.
Kimse üzerine almasın diyor hocam.
11'de gidilip 3'te çıkılan her yer günah yuvasıdır.
Hocam Ertem'e ayıp ettin.
Siz çözün. Bana yobaz deyin ya. Ne diyorsun sen?
Hocam kaçta yattın dün akşam?
İyi.
Dün kaçta yattın?
İran devrim muhafızı Ahmet Çakar.
Bak kendim kıvırmıyorum.
Hocam dün akşam kaçta yattın?
Kendim kıvırmıyorum. Bu kötü alışkanlıkları ben de. Ben hayatta öyle bir şey yok. Yapıyor. Öz eleştiri bu.
Özel eleştiri yapıyoruz hocam.
Hocam gece 3'te bana mesaj attı sen dün.
Atarım.
Hocam, hocanın bana saat, hocanın saat dün, hocanın bana,
<laughs> Dün sabah.
Hoca akşam namazını kıldı gece 3'te.
Dur.
bir dakika dur, hocam,
Ya beyler.
Hoca teheccüd namazını kıldı.
Bir dakika dur.
Beni aradı.
dur,
Hocam yalan mı?
Bak bak. Bir dakika dur.
Yalan mı?
hocamın bana,
Teheccüd
Sana
bakın,
namazını.
Allah sizi Ertem dedi.
Dedi.
Derhal özür dilesin.
Dedi.
hocamın bana
Derhal özür dile hocam.
Derhal özür dilesin.
saat 3.08'de Gamze Gamze bir gülü ver şimdi, beni göğsüne
Bu ne ya?
Öyle mesaj atmış Sinan abi.
alıver şimdi,
Sebebini söyleyeyim mi oğlum?
Hepsi mi ya?
Sebebini söyleyeyim mi oğlum?
Ya
Sebebini söyleyeyim mi oğlum?
Ben de okuyayım mı? Ben de okuyayım mı? Ben de okuyayım mı?
Saat 4.18'de gördüm, gözlerimle gördüm.
Evet. Seni bir dakika dur be oğlum.
Saat 4.18'de
Rasim gel.
Olcay Dikici'ye selamlar Olcay'ım.
Rasim.
Sinan Engin'e Gamze Gamze bir gülü ver
Olcay Dikici.
Bak Rasim.
şimdi. Beni koynuna alıver şimdi.
Müsaade et.
Evet.
Yazmış.
Hocam 143 Zafer. Zafer abi mesaj attı.
Hocam yazıyor.
O restorana ben de eşimle gidiyorum. Bu Ahmet Hoca niye böyle rezillikler yapıyor diyor.
Ah,
Hocam utanmaz adam diyor.
Beyler.
Yo demiyor.
Beyler.
Utanmaz adam
Utanmaz.
Beyler.
demiyor. Utanmaz adam demiyor.
143 zafer.
Utanmaz adam dememiş.
143 zafer.
Öyle bir şey dememiş.
Ahmet Çakar'a
Dememiş.
Müsaade edin.
utanmaz dedi.
Demedi. Öyle bir şey
Bir müsaade.
Okudum okudum.
demedi. Yapma öyle bir şey demedi.
Beyler. 60 yaşını geçtim.
Gece 4.18.
143 Zafer abi yayına bağlan.
İstanbul'da doğdum, büyüdüm.
Zafer abi yayına bağlansın.
ulan böyle,
Her türlü fırıldağı bilirim. Aileler, siz...
hocam, alt yazıya bak. Alt yazıya bak. Dur bakayım.
Ulan iyice manyaklaştınız siz be.
Mesaja bak. Mesaja bak. Ahmet Çakar geceleri bana mesaj atıyor.
Bana da.
Mesaja bak. Mesaja bak. Apo abi. Ahmet Çakar bana da atıyor.
Bak, bak, bak.
Ahmet Hoca beni arıyor 4.30'da.
Bak.
Apo'ya bak.
Dur Apo abi ne yazmış göreceğim.
Bak dur. Apo'ya bak.
İkinci bahar yaşıyor ömrüm. Gel benim yarim oluver şimdi.
Benim yarim onu aynısını Apo abiye yazmış.
Seni, evet seni gül gibi öpe
Seni gül gibi öpe
Müsaade eder misin?
koklaya.
koklaya.
Hocam yerim seni ya.
Gözümden dizimden
Hocam sen adamsın.
Sakınır sanma.
sakla.
Acayip adamsın ya.
Gece 3.28.
Bugünkü, evet bugünkü aklımda severim seni diyor.
Ben bunu severim şimdi. Sen şaşırmadın mı?
Zaten bir dinle.
Şaşırdım gece 3'te niye
Bir dinle. Ya Rasim bir
Rasim 143
beni seviyor diyor.
oturun be.
abiden selam var Rasim.
Bir dakika. 143 Bey, bu sizin görüşünüzdür. Ölene kadar da arkasındayım.
Domates.
Hayır. 143.
Domates.
<laughs> Bağırma bağırma.
143 Zafer abi. Evet.
Evet hocam buyurun.
Vallahi sizin nereye gittiniz?
Zafer abim candır ya.
Bak nereye gittiğiniz, kimle gittiğiniz beni zerre kadar ilgilendirmiyor. Ben burada Türkiye'de analara babalara söylüyorum.
Ha, evet. Ahmet Çakar öyle evet bravo anladım ben. Aynen öyle doğru. Abi gel.
Özellikle kız analarına babalarına. 11'de gidiyorlar.
Bu AZ Alkmaar maçını
11'de gidilip 4'te kapatılan gece kulübü, bar, restoranın alayı.
Günah yuvasıdır çünkü.
Arkadaşlar bu Orhan Baba'nın filmi gibi oldu ya.
Orada benim kızları kimse korumuyor.
Tasavvuf müziği değil.
Tabii.
Mekan sahibi genç kızı korumuyor.
Doğru söylüyor, doğru söylüyor.
Mekan sahibi müsaade et. İki duble alkol içtikten sonra hayır kızım üçüncü dubleyi içersin demiyor. O kızların yanında bir çakal yaklaştığı vakit hop ayrıl demiyor. Ölene kadar da iddia ediyorum. 11'den sonra gidilen bütün mekanlar alkol günah yuvasıdır.
Erkekler tek bir niyetle gider.
Tolgahan hasta
Bak ben de kabul ediyorum.
O zaman
Fenerbahçeli
Erkekler gece
işkembeciye gidin.
Tolgahan kardeşim diyor ki Abdülkerim abi doğru söylüyor diyor.
11'den sonra tek başına giderse tek bir niyetle gider.
Aa söyleyeyim mi?
Tolgahan Genç Arslan hasta Fenerbahçeli doğru söylüyor diyor.
Okan Buruk, madem doğum günü partisi kutlayacaktınız 11'de gidin işkembe. Önceden bir tane şey yiyin, uykuluk muykuluk şimdiden.
Ya ne doğum günü.
Sonra bir de pasta yiyin.
Ay 143 sefer merkez kenara çek. 143 sefer kenara çek, kenara çek.
Ticari bekleme yapmadı.
143 sefer bekleme yapma. Ben ticari göreceğim.
Arkadaşlar Ahmet hocama saldırmayın.
143 sefer Ahmet Çakar'dan özür dile.
Ya istersen saldırın ya.
Ahmet Çakar'a utanmaz adam dedin 143 sefer.
Yok öyle demedi, utanmaz adam demedi. Hayır hayır.
Dedi.
Hocaya diyebilir mi ya?
Hocam dedi yazmış gördüm.
Ya bu yo öyle bir şey demedi ya.
Diyemez ya. Diyemez hocaya ya.
Zafer'cim
Öyle bir şey demedi hoca.
Şey var,
bana utanmaz da değil.
Bağla, evet 143 abi yayına bağlanabilirsiniz.
ifade özgürlüğü.
Müsaade, ben bana utanmaz değil, ahlaksız değil. Ben Türkiye'de genç kızların ya hiç Nuri abinin, Nuri Alço'nun filmlerini görmüyor musun?
<laughs> Film o ya.
Kızım gazozunu içtin mi diyor.
O film hocam, o
Bakıyor. Ya
Yok
film ya.
o Türkiye'de şu anda o filmin daha gerçeği var.
yok bağlamayın ha. Ayıp olur. Bağlamayın.
Hocam bu saatte gazoz içen öyle şey kız kaldı mı ya?
İşte, ben söyleyeceğimi söyleyeyim de.
Herkes kurnaz ya.
Sakın burada bir dinle, dinle.
Hakikaten gazoz içen kalmadı.
Bakın sakın burada bir dinleyin.
O eskidendi.
Ya gazoz içen niye kalmasın? Kaldı, aslan gibi
Öyle değil mi oğlum,
Müsaade eder misin kardeşim?
gazozlar var.
Ertem gazozu ilaç atarlarsa.
kandırma amaçlı. Nuri Alço'nun gazozunu yer mi artık millet?
Ahmet Hoca bir şey söylüyor. Hocam buyur.
Cin gibi.
Sakın burada hamaset falan yapmıyorum.
Cin gibi artık.
Bu kötü alışkanlıkları kullanan ama bunların ağır kötü şey olduğunu söyleyen bir adam.
Ahmet, evet. Yapma. Bravo.
Kendime de batırıyorum iğneyi. Zaten oraları bildiğim için İstanbul'da doğdum.
Bravo hocam.
Fırıldağın kralını bilirim diyor.
Bela olur o saatte. Onu söylüyor. Geç saat belalar olur.
Ya sen yaşamadın mı ya? Sen anlatsan neler olacak ya?
Yok hocam ya. Ben ne benmiş bana.
Oo! Apo abimin 80'li yıllardaki hayatı anlatırsa bütün kanalı kapatır.
Oğlum bağırma, ne bağırıyorsun? Bütün dünya aleme duyuruyorsun bizi ya.
Anneler, babalar, siz olun, siz olun.
80'li yıllar, 80'li
Hocam ne oldu sana bir?
Anneler, babalar, özellikle kız
yıllar yaşadın. Sinan Engin'i yaşadık
Yanımda kime var?
çocuklarını
Sinan Engin.
ama sana topu atıyor sana.
Ona bak söyle.
bu tehlikelerden koruyun.
Abi.
Doğru, bravo.
Özellikle genç çocukları,
Bravo Ahmet Çakar. Doğru söylüyor.
zengin çocukları alır musallat olurlar.
Aa Nuri Alço müziği.
Hadi bakalım hacı abi.
Uyuşturucuya alıştırırlar.
Gece hayatı kaza beladır abi. Ne olursa
Ya Hulusi ben.
Öyle yerlerde katil olmakla
beladır, kazadır.
Havadaymış.
maktul olmak arasındaki çizgi çok incedir.
Uçak havadaymış.
Çok ince dikkat etmek lazım.
Uçak havadaymış hala.
Bravo, doğru söylüyor. Tehlike abi.
Hadi siz beyler uçağı indirin de.
Gece yarıları tehlikelidir her zaman.
Sen de o tehlikeyi yaşadın.
Uçak havadaymış.
Ha? Yok ya, bana o yaşadı o.
Sen o tehlikeyi.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Sinan Engin topu Sinan Engin'e atıyor. Pardon. Abdülkerim Durmaz topu Sinan Engin'e atıyor. 80'li yılları o anlatsın diyor.
Bir şey söyleyeceğim. Jose Mourinho'nun basın toplantısını konuşurken olay Bir anda
Sabahlara kadar.
Buna ne diyorum biliyor musun?
gazoza geldi.
Gece kulübüne girdi.
Buna bir şey değil mi?
Okan Buruk'a girdi.
Burada şov da olur.
Hocam ne oldu sana?
Müsaade eder misin? Şov da olur. Futbolda konuşulur. Zaman zaman tiyatroda oynanır. Ama sosyal sorumluluk var.
Hayatın gerçekleri anlatır.
Analar, babalar, evlatlarınızı gece 11'den sonra gidilen yerlerden koruyun.
Ne?
Alayın günah
Aynen bravo.
Duymuyorum.
deposudur.
Hocam haklı. Hocam haklı.
Bravo hocam.
Duymuyorum.
Beni göster.